Oh my God.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bomba bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz abi Mertcan Bahar, Tolunay Ören. Abi Tolunay Ören'le Mertcan Bahar'ın arasında bildiğiniz üzere Testo Taylan'la beraber ev ziyareti yaptılar. Bunda arkadaşlar Mertcan Bahar ile Tolunay dövüşmüşler mi işte kavga mı ne etmişler arkadaşlar. Ve konuşmuyorlarmış, küslermiş birbirleriyle. Abi bunların arasında bir düğün mevzusu varmış, tamam mı? Tolunay'ın düğünü oluyor. Mertcan'ı çağırıyor. Mertcan da video çektiği için bir buzdolabı videosu mu ne var arkadaşlar. Ondan dolayı gelemiyor ve diyor ki lan diyor Tolunay diyor bir arayayım diyor. Tolunay'a mesaj mı atıyor? Arıyor mu, öyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da Tolunay düğünüme gelmediğinden dolayı küsüyor Mertcan Bahar'a. Yani adam seni düğününe çağırmış abi. Sen bir video bokuna. Ha adam da haklı kendi çapında. Belki video çekiyor falan. Cartut belki ondan dolayı gelmeyebilir ama gel yani adam seni orada çağırmış, davet etmiş. Yani ayıp yani, anladınız mı? Mertcan Bahar bence arkadaşlar burada haksız. Çünkü adam seni çağırmış abi. Gelsene abi adam düğününe, Allah Allah. Arkadaşlar işte ondan dolayı Tolunay da Mertcan'a küsüyorlar ve 3 yıl konuşmuyorlar. 3 yıldan sonra arkadaşlar 2 gün önce yayınlanan Testo Taylan'ın videosunda böyle böyle bir açıklama yapıyorlar ve özür diliyorlar arkadaşlar. Yani bu iki adam da zaten daşşak geçen bir adam birbirleriyle. Ondan dolayı yani küs olsalar da bir şey olmaz yani bence. Hemen geri barışırlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve bay bay. Kapat baba, yeter amına bu kadar.